Güneş girmeyen eve doktor girermiş, şifacınız hepiniz hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir içerikle karşınızdayım. Uzun zamandır yapmak istedim ve gelecekte de kanalımda bulunmasını istediğim bir içerik bu. Beşiktaş'ın maçlarını her hafta taktiksel anlamda, diziliş anlamında, oyuncu tercihleri anlamında kendi gördüğüm, izlediğim kadarıyla sizlere aktarmak ve benim sohbet ettiğim şekilde sizlerin de yorumlarda bana cevap verdiği şekilde bir YouTube videosu yapmaktı. Bunun ilk kısmını Fenerbahçe derbisiyle başlamak istedim ben. Öncelikle iki takımı da tebrik ediyorum. Yani sıfır sıfırlık bir maç oldu. Yani benim ilk baştaki tahminim gollü bir maç bekliyordum açıkçası. Hani o sinyaller veriliyordu ama iki taraf da daha kontrollü, biraz daha derbi olmasını bilinciyle çıktıklarını düşünüyorum. Tabi bu kısımları biraz daha detaylı konuşacağız. İlk başta ben oyuncu tercihleri hakkında konuşmak istiyorum Beşiktaş kısmında. Öncelikle bir Dele Alli'yi gördük Gedson yerine. Tabi burada yani Dele Alli ile başlamak hücum anlamında biraz daha etki alabilirim diye düşündüğünü düşündüm ben bunu maç öncesi. Şu anki konuşlarım tamamen maç öncesi kısımda benim düşündüklerim. Hani kadroyu görünce neden bu tercihler yapılmış olabilir? Yani muhtemelen Dele Alli'nin ben ondan ötürü oynadığını düşündüm. Ardından şurada stoper ikilimiz Saiss ve Tayyip. Yani Tayyip yeni geldi. Ee, zaten Ersin'de de sıkıntılar var. Bir tık ilk başta riskli olabilecek gibi gözüküyordu ama araya bir milli ara da girdi. Yani onun da etkisi herhalde ona güvenerek bir tercih yapıldı. Yani Necip'in oynaması mı, Tayyip'in oynaması mı deseler tabii ki de Tayyip'in oynaması derim. Her ne kadar bazen öyle demesek de. Ersin tercihine gelirsek kalede, yani bayağıdır Ersin hakkında spekülasyonlar var. Sözleşme yenileme, iki haftadır Emre Bilgin oynuyor, iki üç haftadır. E, Mert Günok da neden oynamıyor diye sorular var ve sözleşme yenilendi haberleri çıkıyor. Bayağı bir spekülasyon vardı. Yani Ersin'in e, bu hafta oynaması zaten derbi primini gördükten sonra da ben bu hafta iyi bir performans göstereceğini düşünmüştüm. Yaklaşık olarak maaşından daha iyi bir fiyattı neredeyse açıklananlara göre. Ki oyuncu performanslarına en son zaten değineceğim ama Ersin'e çok da bir iş kalmadı diyebiliriz maç içinde. Beşiktaş'ın hani önceki maçlarına baktığımızda ben Valerian İsmail'e çok güvenmeyen birisiyim. Öncelikle bunu söyleyeyim. Ee, başaramayacağını da düşünen bir kitledendim. Buradaki bütün bakış açım o şekilde olmayacak. Ama hani benim Valerian İsmail'e karşı görüşüm bu şekildeydi genel olarak. Ama önceki maçlara baktığımızda ben hep şunu söyledim. Beşiktaş bu oyuna tamam Anadolu takımlarını yener, ileride basayım. Hani defanstaki açığı kapatırız ya da hücumla hani bir şekil sonuca gideriz, kazanırız. Bunu Anadolu takımlarında yani kendinden biraz daha güçlü takımlara karşı yapabilirsin. Ama gidip Başakşehir, ne bileyim Fener, Galatasaray, yani Konya bu gibi takımlara karşı kazanamayacağını söylüyordum ben. Çünkü bu gibi takımlara karşı bu yaptığın oyun hem cezalandırılabilir. Şimdi cezalandırma kısmı şu şekilde de. Yani şimdi kadron tabii kötü değil Beşiktaş'ın. Ama cezalandırabilecek oyuncular var. Yani yap- yapacakları hata ihtimali fazla olan oyuncular var. Yani benim gözüme battığı için bu, ben hani büyük maçlarda tehlikeli olacağını düşünüyordum. Tam olarak da öyle oynamadı da diyebiliriz zaten bu maçlar için.
Bunları dedikten sonra giriş kısmında artık maça girişi yapalım. İlk yarı özelinde neler yapıldı, benim neler dikkatimi çekti. Bakalım Valerian Ismael taktik anlamında neler yapmış. Kaleci vuruşları Beşiktaş iki üç kez en az bunu yaptı. Ersin yerine Sayıs'la başlamayı tercih ettik ve Masuaku genelde Sayıs'a yakındı. Tayyip de sağdan açıldı. Rozier bek kısmını ilerledi. Souza genel olarak orta ve şu kısımda. Salih de buradan gelebilecek olan topu düşündü ama genel olarak yakın oynamadık bu başlangıçta. Bu başlangıcı yaptığımızda Weghorst'u atıp Weghorst'un topu indirmesiyle bir şeyler denemek istedik. Ki zaten ilk yarıya biraz baktığınızda genel olarak hep Weghorst üzerinden oynamaya çalıştı Beşiktaş hücumda belli bir kısımda. Ya Salih'ten bir iki ara pas denemesi vardı, kil-, kilit pas Muleka'ya. Muleka'nın koşmaya çalışması, geçmesi. Ya da Weghorst topu indirecek ya da Weghorst şu şekilde Rozier mesela topla ilerliyorken Weghorst şurada geldiği zaman şuradan hemen Weghorst da orada Muleka o boşluktan kaçıp kaçmayı denedi. Aynısını diğer tarafta Delali ve Redmond'da da denemeye çalıştık. Genel olarak iki kere bunu denedik. Ki bunu yapılmasının sebebi bana kalırsa şu mantıkta vardır. Şimdi Fenerbahçe ileride bayağı baskı yapan bir takım olduğunu biliyor herkes. Ki hepimizin de gözüne hoş gelen bir futbol olmasının bir nebze nedenlerinden biri de o yani çünkü ileride basmak, sürekli ofansif, hani ileriyi düşünmek yani seyir açısından keyifli. Tabi bunun bazı sonuçları da olabiliyor ama Fenerbahçe şu ana kadar gayet iyi bir gidişata sahip bu şekilde. Beşiktaş da muhtemelen ona güvenemediği için bu şekilde başladığını düşünün. Bir de Ersin'i maç içi dikkat etmişsinizdir. Yani ayağı yok. Şimdi Valerian İsmail'in kafasında böyle bir oyun planı varsa misalinden. Değil mi? Souza'yı da aldık şöyle. Bunu yapacak diyelim Valerian Ismael. Yani e, niye kaleci değişilmedi? Ya da Türk bir kaleci mi lazım? E, Mert Günok yeterli kadar iyi değil mi? Hani tamam Ersin'e laf etmek amaç değil ama senin oyun planında sen stoperlerini açıyorsun şekilde, hatta Masuaku genel olarak ortaya giriyor desek. E, Rozier de şöyle. E, Muleka sen şöyle yaptığın zaman oyununda sen bu stoperini kalecini üçüncü stoper gibi kullanıyorsun oyuna topu sokarken. Ama Ersin'in beceri yok. Ersin her kullandığı top dikkat ettiyseniz taca gitti. Her iki taraftan uzun oynuyor. Yani baskıyla baskıyı kaldıramıyor üzerine alan. Yani bu baskıyı da Fenerbahçe iyi yaptığı için olabildiğince sayısı kullandırıp hani uzun top şeklinde oynayalım dedik. Weghorst'u kullanmaya çalıştık. Weghorst'a genel olarak Gustavo Henrique ile üçlünün ortasında Gustavo Henrique'ydi. Onunla ikili mücadeleye girdi. E, kazandı kazanmadı, yapabildiğini yaptı. Ama bu oyunda riski yani Weghorst'a bağlı kalıyoruz ve dönen toplar üzerinden bir oyun oynamaya çalışıyorduk. E bu da tam olarak bir plan yokmuş gibi oyunu hissettiriyor. E aynı şekilde biz bu baskıyı Altay'a ve Fenerbahçe'ye yaptığımızda gelirsek Fenerbahçe Altay biraz daha sakin kalıp pas çıkarttı. Fenerbahçe'nin bu baskıdan daha rahat çıkabildiğini görüyoruz.
Yani demek ki ya biz bu baskıyı yanlış yapıyoruz, iyi ya da kötü kısmıyla bakmıyorum. Hani düşününce yani bu Fenerbahçe bu bizim yaptığımız baskıdan çıkabiliyorsa demek ki ya biz baskıyı yanlış yapıyoruz ya da bu adamlar baskıdan nasıl çıkılacağına dair çalışmalar yapmış, sonucunu görüyorlar. E biz ne yapıyoruz bu kadar haftadır o zaman? Valerian Ismael ve ekibi ne yapıyor? Hani bunu yapacak oyuncularımız yoksa, hani olmuyorsa da ona göre başka plan geliştirilir. E bu başka plan da buydu muhtemelen diye düşünüyorum ben açıkçası. E zaten offside kısmına gelirsek ilk yarıdan rekor kırdık diye hatırlıyorum. Öyle bir bilgi verildi zaten maçı izlediyseniz de. E o ne yaptık? Offside tuzağı yapıyordu Fenerbahçe. Şu şekilde Fenerbahçe'yi de ekleyelim. Şimdi Serdar şu şekilde olsun. Gustavo Henrique, Szalai. Üçlü bunlar kenar stoper. Hücum yaparken kenar stoperlere bıraktı. Ki Football Manager biliyorsanız, izliyorsanız ben Football Manager'da da böyle yapmaya çalışıyorum. Üçlü oynadığım zaman. E ardından Ferdi var. Ferdi bir de Lincoln. Şimdi bunlar savunmayı yaparken beşliyorlar. E biz ne yapıyoruz genel olarak bahsedelim. Şimdi e, bazı pozisyonlarda Sayıs şu şekilde, Tayyip şu şekilde, Rozier bu şekilde kalıyordu. Ardından Salih zaten böyle dizilişlerimiz de oluyordu. Masuaku bazen sahte bek gibi orta sahaya yanaşıp böyle oynadığı durumlar da vardı. Şimdi bu durumu es geçelim önce. Bu offside'e takılma muhabbetinden bahsedelim. Abi Fenerbahçe sürekli offside tuzağını yaptı, izleyenler de görmüştür. Bizim ilk yarı çoğu pozisyonumuzda offside bayrağı kalktı. Bizimkilerin hepsinin hareketi şu. Nasıl falan. Yani bunun Fenerbahçe'nin yaptığı belli değil mi? Şimdi bu sonuçta bunu yaparken sen burada şunu düşüneceksin. Ya şimdi buna karşı antrenman yapıyoruz değil mi? Bu offside taktiğini yaptığı belli Fenerbahçe'nin. Ki beşli de oynuyor ya da üçlü oynuyor. Sonuçta burada bir zamanlama hatası olabilir ki Fenerbahçe çok da iyi yaptı. Bunu tebrik ediyorum. Çok güzel yapıyorlar yani. Ama illa bir hafta patlayacağını da düşünüyorum ben. Ama o zamana kadar gayet iyi Fenerbahçe'yi götürecek düşündüğümüz kadarıyla. E şimdi sen buna deniyorsan topu ayağından çıkarırken beklememen lazım. Hızlı çıkaracaksın. Hep bir iki saniye geri kalıyoruz. Weghorst özellikle şunu denedi. Stoperlerin arasına girdi. Burada Serdar Ferdi ya da Gustavo Henrique ile Serdar'ın arası. Offside'da anlık dururken Redmond ya da Dele Alli üzerinden anlık o sağ içine girdi. Sağ içine dediğim stoperlerin önüne geçip tekrar araya kaçıp burada hani offside tuzağından kaçmaya çalıştı. Bunu denedi, yapamadı. E zaten şimdi biz oyunda Muleka'yı kanat olarak kullanmıyoruz. Daha çok forvet gibi gol atmasını istiyoruz oyunda. E Weghorst da bu nevi böyle olduğu zaman pas alıp pas çıkartıp Muleka'yı kaçırıp böyle de pozisyon denemeye çalışıyoruz. Ama bunu net olarak görebiliyor muyuz? Hayır. Yani bir şeylere çalışılmış mı? Evet, tamam, yapıldığı biliniyor. Offside tuzağına yönelik ara pasları denelim de e, aslında tam olarak da yok gibiydi. Yani Fenerbahçe ısrarla denedi ve hepsinde başarısız olduk.
Redmond'a gelirsek tamam, dribbling yeteneği var bence, gayet güzel. Ama Beşiktaş takımında şu an onu yapamayacak seviyede. Yani şu anki oyun Redmond üzerinden gitmez gibi geliyor bana. E, Muleka kısmından bahsettik. E, geçişlerde Masuaku'nun arada bir orta sahaya geldiğini de söyledim. Ama benim takımda en sevmediğim oyuncu Masuaku mesela. Neden? Abi bu adam topla çok gereksiz oynuyor. E, saçma sapan denediği hareketler de var. Topu ayağında şu kısımlarda çok tutmaman lazım ve Fenerbahçe'ye karşı oynuyoruz. Diğer takımlara karşı da tutmaması lazım. Ama Fenerbahçe gibi bir takım baskıyı çok yapan bir takım değil mi? E sen bu topu oynadığın zaman olası bir top kaybı bizim için çok tehlike olabilir. Ya ben Beşiktaş'a karşı hazırlanan bir hani menajer olsam ben Masuaku kısmından daha çok odaklanıp hani sonuca gidebileceğimi de düşünürüm. Ya baskıyı yapacaksam yine ileride ki yapılabilir. Beşiktaş bu baskıda topu çıkarabildiğini ben hala düşünmüyorum. Fenerbahçe bu konuda Beşiktaş'tan daha üstündü sahada. Yani Masuaku o kısımda bomba, bomba olarak nitelendirebileceğim bir isim açıkçası benim. E onun harici ilk yarı, hatta maçın yetmişinci dakikasına kadar baktığımızda maç Fenerbahçe'nin kontrolündeydi. Yani baktığınız zaman tamam iki takım da bir şey yapmıyor gibiydi ama Beşiktaş hücum deniyor ama sonuç alamıyordu. Fenerbahçe izin vermiyordu. Fenerbahçe genel olarak biraz daha kontrolle, daha çok onlarla e, vurmaya çalıştı ki Enner Valencia'nın bir pozisyonu vardı, gol olabilecek. Hani Beşiktaş o kısımda e, yani çok da bir şey yapamadı. Fenerbahçe bu defansını çok iyi yaptı. Savunmada beşledi. Hücum yaparken üçleyip üçlüden kenar stoperlerini çekip çok da güzel bir savunma yaptı diyebilirim. E tabi burada Fenerbahçe'nin ekstra performansı da Beşiktaş'ı etkiledi. Ama Beşiktaş hücumda Dele Alli'den verim alamadı. Dele Alli'yi oynattık Gedson yerine ki olabilecek tamam mantıklı bir karar. Ama Dele Alli sahada bir şey yapmadı. Kendini bazı pozisyonlarda yere atmak harici ben ilk yarı yani yaptığı iyi bir şeyi hatırlamıyorum. Yanılıyor da olabilirim tabii ki de. İkinci yarıya geçtiğimizde ikinci yarı Beşiktaş kırk beşinci ile yetmişinci dakikalar arası yoktu. Yani ben orada Beşiktaş izlediğimi düşünmüyorum. Genel olarak toplar dikildi, sürekli dikildi, sürekli dikildi. Yani takımın yorulduğunu da gördük. Yani şimdi Fenerbahçe'ye karşı oynuyoruz ve Fenerbahçe'nin şöyle bir avantajı var. Bu adamların yedek opsiyonları çok iyi. Ferdi Lincoln'u direkt değiştirebilir ki değiştirdi o sayıyı Alioski. E, hücum hattı yine Batshuayi alabilir. Emre Mor'u var. Yani var da var. E, Beşiktaş'ınki o kadar geniş değil. Yani sen bir oyunu oynayıp kafanda bir oyun varsa bence onunla oynayıp skoru alıp Fenerbahçe'ye maçın gidişatının sonrasını planlayarak oynayacaksın. Yani böyle doksan dakikaya yayarak hani bir taktik planı doksan dakikaya yayarak Fenerbahçe oynanmaz bence. Yani maçın başları iç sahadayız. Taraftar baskısı var. Baskı yiyeceklerini biliyorlar. E baskıyı yapacaksak da onun kralını yapalım ki yapmayı da deniyorsak. E zaten sert de oynamamızın sebebi bu. En sert oynayan takımlardan biriyiz Avrupa'da şu an. Olabildiğince sıkıştırıp oyuncuları ani çıkışlara, çünkü çok hızlı bastığımız için arka taraftaki açığı faulle de kapatmaya çalışıyoruz bence. E bunu yapacaksak da golü zorlayalım. Golü atana kadar devam edelim. E ardından ikinci yarı oyuncu değişikliklerimizi yapıp buna göre bir oyun planı yapalım. E ki Valerian İsmail'in E bu sezondaki bu maçlara kadarki en sıkıntılı özelliklerinden biri oyunu okuyamama bence. Ya tamam sen ben biz okuyoruz anlamında demiyorum. Ama hani takım bir anda hani düşüyor performans. Yani bunu çok basit bir şekilde anlayabilirsin ki o sahanın en yakında daha aktif şekilde görebiliyor bunu. Oyuncuların yüzlerini görüyor, hareketlerini görüyor. Yani onun daha iyi anlaması lazım. Yani yaptı mı yapmadı. yetmiş yetmiş beşinci dakika kadar biz bir şey görmedik. E ki burada yetmiş yetmiş beşte ne değişti? Öncesinde bir Ghezzal ısınması vardı ilk yarı. Ghezzal ısınmaya başladığında statta alkışlar oldu. Ki herkesin aklına da şu video gelmiştir diye düşünüyorum. E ardından dakikalar yetmiş yetmiş beşi gösterirken Ghezzal oyuna girdi. E Ghezzal oyuna girdikten sonra ki Valerian Ismael de maç sonu basın toplantısında ki çoğu Beşiktaşlı menajer, yönetici, medya mensupları kesinlikle o son kısımlardan bahsedecek. Son kısımlarda atabilirdik. E, yetmiş beşinci dakikada kadar olan şey planlı bir oyun muydu mesela? Bunu sorgulamamız lazım. Tamam Beşiktaş golü bulabilirdi bu. Çok iyi bir şey ki futbol bu. Maç gider gelir, Fenerbahçe de bulabilirdi. Ya hakemin de bazı etkisi vardır yoktur. Bunlar tamamen farklı konular. Önemli olan hani sahada planladığın, oynatmak istediğin oyun. E Ghezzal girdikten sonra etkisini hemen gördük değil mi? Takım bir vites atladı gibi. E tek Ghezzal da girmedi oyuna. Gedson ve Tayfur'u soktuk. E ardından orta sahamız Joseph. Şu şekilde gösterecek olursak bu değişikliklerden sonra orta sahamız Gedson, Joseph, Tayfur şeklinde oldu ve bir Ghezzal değişikliği yani. E Ghezzal oyuna girdikten sonra bir daha böyle hücumda daha rahat oynadığımızı, daha etkili oynadığımızı gördük. Ki burada bir tribün desteği de oldu. Ghezzal, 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 Ghezzal. Onun etkisi oldu mu bu oyuncu değişikliğinde bilmiyorum. E orta sahada Dele Alli'yi çıkarmak mantıklıydı. Salih ilk yarı dediğim gibi kilit paslar denedi. E, yani biraz oynamaya çalıştı ama çok da bir Salih Uçan ismini görüp duymadık. Salih değişikliği de mantıklı geldi. E burada zaten Tayfur'un girmesi de, Tayfur'a kötü bir oyuncu anlamında demiyorum. Verebileceğinin en iyisini vermeye çalıştı bence. Ama orta sahada bu rotasyona geleceksek hani şu kısma da bir transferin olması lazım o zaman önceden bence. E ardından Ghezzal girdikten sonra Jorge Jesus hemen Lincoln'u çıkardı. Yani Ghezzal zorladı orayı ve hemen Alioski'yi aldı. E şimdi bak bu adamlar bunu yapabiliyor. E bizde bu yok. E Ferdi'yi de çıkardı. Osayi Samuel'i aldı değil mi? Fenerbahçe'nin bu opsiyonları yok. Sende bu yoksa maçı altmış dakikada bitirip sonra yapacağın değişikliklerle Fener'den baskı yiyip ona karşı nasıl reaksiyonla ikiyi, üçü zorlarım ya da maçı nasıl götürürüm? Bence oynanması gereken mantık bu. Yapıp yapamazsın tabii, bunlar değişir. Planlayacaksın. Ama bence böyle yapılması daha mantıklı bana kalırsa. E ardından Redmond'un da çok etkili olduğunu göremedik. Dediğim gibi Redmond'un etkili olması için bana göre Ghezzal'ın e, burada oyuna girmesi lazım. Yani çünkü Redmond'un alan bulması biraz daha rahatını onun. Dar alandan çok geniş alanda daha rahat oynayabilecek bir isim. E, önceden Ghezzal oynuyordu burada. E, Ghezzal oynadığı zaman genel olarak açıkta bekliyordu. Yani bütün takım şuradan biz taktiği, taktiği derken oyunumuzu oynarken bile mesela Necip Uysal vardı. Necip uzun toplar atıp burada çizgide bekleyen N'Koudou'yu düşünüp öyle oynuyorduk. E, N'Koudou sakatlandı. Redmond'un oyun tarzına göre orada oyun planı değiştirmemiz lazım. Yani tamam bir taktik planı olur. Hani belli başlı şeyler sabit olur. Ama bunu oynatacak olan oyunculardır. Bazen de oyuncuların yetenek ve kalite kapasitesine göre ufak değişiklikler yapılması gerekiyor bence. E ona gelirsek değişiklikleri yaptıktan sonra Redmond'un da kötü gidişatından sonra bir değişiklik daha yaptık burada. Redmond'u çıkardık. Cenk Tosun'u aldık. Şöyle Cenk'i de ekleyelim. E Cenk'i aldıktan sonra ne oldu? Tayfur şuraya geçti. E biz bir anda dört dört iki oynadık şu şekilde. Ghezzal da şöyle dört dört ikiye döndük burada. E Cenk'in de adını ismini gördük mü? Görmedik. Hayır. Zaten az bir zaman oynadı. Daha çok Tayfur'un ismini duyduk. E burada Beşiktaş'ın bulduğu net bir pozisyon vardı Rozier sayesinde. E Rozier koştu, ortasını açtı, Weghorst denedi ama olmadı. Ardından yine bir duran top Ghezzal açtı ortayı, Weghorst denemiş olduk. Yani Ghezzal'ın bu takım için ne kadar önemli olduğu ve bu lig için ne kadar üst seviye bir oyuncu olduğunu bence tekrar görmüş olduk. Ama bu kısımda tamamen yetmiş beş doksan, yani oradaki hatta ilk kırk beş dakikaya da yine tamam deyip Beşiktaş bir yirmi beş yirmi yirmi beş dakika hiçbir şey yapmadı ikinci yarı ve sadece izlenildi bu. Hani ben özellikle mi beklenildi yetmişe sanmıyorum ama yani oyunda bir düşüş sürekli devam ediyor. Kontrol edemiyorsan bence değişikliğin zamanı gelmiş oluyor. Belki de biz yanlış düşünüyoruzdur bu konuda. Bunları bahsettikten sonra son olarak tek tek bireysel performanslardan bahsedecek olursak. Şimdi Ersin, yani Ersin'lik dediğim gibi kalecilik çok bir pozisyon olmadı zaten. Ama oyuna topu sokuşları çok kötü. Yani kendini ne kadar geliştirebilir bu konuda bilmiyorum ama çok kötü. Ve bu çok sıkıntıya sokar. Oyununu oynattırmaz yani. E ardından Tayyip'e gelirsek güzel bir performans verdik. Umarım ilerleyen zamanlarda bizden almaz performansını. Kendisini tebrik ediyorum. Sayıs'a gelirsek yani tecrübeli, tecrübesini konuşturdu, oynadı, yapması gerekeni yaptı. Rozier, zaten Rozier kaç senedir Beşiktaş oynuyor Süper Lig'de herkesin beğendiği bir sağ bek. Lige, lig için gayet uyumlu, gayet iyi bir topçu. Souza'ya gelirsek yeni sakatlıktan çıktı. Tam beklediğimiz Josef Souza performansı yoktu ama bence gayet iyi bir performans vardı kendisinde. Yine defansif anlamda Beşiktaş'ın bu haftaya kadar olan eksiklerinin bir kısmını sanki Josef Souza'nın eklenmesi birazcık daha rahatlatmış gibi geldi. Çünkü Beşiktaş'ın Fenerbahçe maçına kadar olan yediği gollerde hep savunmada bir oturmamışlık, yerleşmemişlik, hata kısmı vardı. Bence Josef'in eklenmesi ve Tayyip Sayıs ikilisinde oturtursa bu kısmın toparlanacağını düşünüyorum. Masuaku dediğim gibi bir bombadır benim için. E ardından Redmond dedik. Redmond hakkında da ekstra söyleyeceklerimi söyledim zaten. Tayfur'a gelirsek. Tayfur oyuna girdi. Orta saha başladı. Kanada geçti. Son pozisyonlarda iki adet kafa denedi. Yapabileceğini yaptı. Yani istekli. E, ikinci yarılarda kupa maçlarında bazı Anadolu takımlarına karşı ilk on birde denenebilecek bir topçu olabilir tabii ki de. Ardından Ghezzal zaten konuşmaya gerek yok. Belli etti oyuna girmesiyle bile bir nebze. Weghorst'a gelirsek bugün denedi ama çokça da kaçırdı. E, dediğim gibi Weghorst üzerinden oynamaya çalıştı. Yani bence Weghorst e, tamam iyi bir performans sergilemedi ama bu Weghorst'un suçu değil bence. Cenk Tosun'a gelirsek ismini çok görmedik. Yani çok ekstra bir yorum yapabilecek kadar e, Cenk'e dair bir şeyim yok benim. E, diğer kısımdan Muleka, Delali Salih. E, Delali hakkında zaten konuştuk. Hani sağdan öyle bir şey yapmadı. Başladık ama bir iki artistik pas, kendini yere atma harici ben hiçbir şey göremedim. Salih yine kilit paslar, pas denedi. Top kapmaya çalıştı, agresif oyundu. Ara ara oynaya başlattı, hızlandırdı. Hani kendi gerçi hızlandırmadı açıkçası, öyle bir anda olmadı. Oynaya başlattı. Hani faul aldığı zaman biraz yerde biraz daha durdu gibi geliyor. Bunlar oyunu yavaşlatma açısından her takımın oyuncuları yapıyor. Yani çok laf etmenin manası yok. Muleka e, yani Muleka'yı her zaman dediğim gibi forvet gibi kullanıp Weghorst'u çekip Muleka'yı kaçırıp e, Beşiktaş gol pozisyonları deniyordu. Yine denediler ama başarılı olamadılar. Şu offside tuzağını aşamadı Beşiktaş en basitinden. Ya basit de bir şey değildi bu arada. Tebrik ediyorum tekrardan Fenerbahçe kısmını. Fenerbahçe Beşiktaş maçıyla alakalı benim izleyip fark ettiğim, aktarabileceğimi düşündüğüm kısımlar bunlardı. Hatalar olduysa affola. Tabii ki de yanlış düşündüğümü düşündüğünüz yerler olabilir. Doğru dediğiniz yerler de olabilir. Eksiklerimi, hatalarımı, görüşlerinizi belirtirseniz çok sevinirim. Abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki taktik incelemesinde görüşmek üzere.